Polonya neyi öğretecek size biliyor musunuz arkadaşlar? Ben şunu anladım. Polonya size sabırlı olmanızı öğretecek olan ülkedir. Herkese Polonya'dan selam arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Artık firma değişikliği yaptım Polonya'da. Benim için ne kadar büyük katkısı olacak onu ben size anlatacağım. Hem de Umowa Pracy ve Umowa Zleceniya'nın farkını da ben bugün bildiğim kadarıyla size aktarmaya çalışacağım. Şimdi ben daha önce arkadaşlar Umowa Zlecenie ile çalışıyordum. Bu iş, iş sözleşme türü Umowa Zlecenie, Umowa Praca. Yine de birkaç tane iş sözleşme türü var. Umowa Pełny Etat diye ben biliyorum. Yine de bir, birkaç tane böyle bir Polonya'da iş sözleşme türleri var. Umowa Praca arkadaşlar kimler için daha avantajlı ve Umowa Zlecenie kimler için daha avantajlı? Kendi tecrübeme göre bunu ben size açıklamaya çalışacağım. Umowa Zlecenie yirmi altı yaşın üstünde olan biri Umowa Zlecenie ile çalıştığı zaman vergi ödeyecek. yirmi, yirmi altı yaşın altındaki birey vergi ödemeyecek. Şimdi yirmi altı yaşın üstündeki birey diyelim ki saatlik yirmi dört yirmi beş zloty kazanıyorsa yirmi altı yaşın altındaki birey otuz zloty kazanacak saatlik. Ee, mesela ben yirmi altı yaşın üstündeyim. Ee, ve aylık iki yüz saat çalıştığımı varsayarsak ama iki yüz saat çarpıyoruz yirmi dört. dört bin sekiz yüz yapıyor. Yani kazan, benim kazanacağım maaş dört bin sekiz yüz yapıyor. Şimdi yirmi altı yaşın altındaki birey iki yüz saat çalışırsa otuz zloty'dan kazandığını varsayarsak iki yüz çarpı kaç yapar? altı bin zloty yapar. Yani arasında bin iki yüz zloty bir fark var. İşte bu yönden daha avantajlı olacaktır Umowa Zlecenie ile çalışmanız, yirmi altı yaşın altındaki birey için söylüyorum. Şimdi Umowa Zlecenie'nin bayram tatili falan olduğu zaman, mesela bayramlarda burada tatil oluyor. Ee, orada işe çıkarsanız paranızı kazanacaksınız, çıkmazsanız kazanmayacaksınız. Bu iki taraf için de geçerli. Ee, ama Umowa Praca'da işler tamamen değişiyor arkadaşlar. Şimdi Umowa Zlecenie'nin davetiyesini ben size gö- göstereceğim. Nasıl oluyor Umowa Zlecenie'nin davetiyesi? Bakın şu şekilde Umowa Zlecenie'nin davetiyesi bu şekilde oluyor. Şimdi burada Pracownik Produkcji yazıyor ve davetiye elinize geldiği zaman Umowa Zlecenie olarak yazıyor. Şimdi Umowa Praca'nın davetiyesi şu şekilde oluyor arkadaşlar. Burada Umowa Praca olarak yazıyor artık. Ve burada da brut olarak beş bin beş yüz yirmi iki yazıyor. Umowa Zlecenie arkadaşlar bana göre şu anda çok kötü Umowa Zlecenie. Yani tabii ki de siz yeni gelenler için ister istemez siz Umowa Zlecenie ile başlayacaksınız. Umowa Praca ile Çalışmanız çok daha zor. Umowa Praca ile çalışacağım gibi gibi düşünmeyin. Siz Umowa Zlecenie ile çalışacaksınız. Ondan sonra Umowa Praca'ya geçiş yapabilirsiniz. Bu da sizin isteğinize bağlı. E, Umowa Zlecenie ile çalış, çalıştım. iki sene yaklaşık, iki buçuk sene ben Umowa Zlecenie ile çalıştım. Hiçbir şekilde kötü yanı yok. E, bayram tatillerinde evde yattığınız zaman hiçbir şekilde size ücret yatmayacak. Umowa Praca'da bu böyle değil. Şimdi Umowa Praca'da şu arkadaşlar. Praca evrağım benim arkadaşlar. Şu Umowa Praca evrağım ve burada e, ben bana çalışmam gereken aylık yüz altmış saat kazanç yazılmış. Aylık benim kazancım beş bin yedi yüz elli brut olarak gözüküyor burada. Aylık yüz altmış saat çalıştığım zaman beş bin yedi yüz elli zloty e, kazanacaksın diye evrakta bu şekilde yazıyor. Haftalık kırk saat çalışacağım. Bu da ayda baktığımız zaman ben ayda yirmi gün çalışacağım ve yirmi gün çalıştığım zaman bu da yüz altmış saat saate tekabül ediyor. yüz altmış saat çalıştığım zaman da beş bin yedi yüz elli zloty brut olarak maaş alacağım. beş bin yedi yüz elli brut da netto olarak da dört bin iki yüz elli oluyor. Yani beş bin yedi yüz elliden de bir buçuk yani bin beş yüzü ayırdığınız zaman zaten orada vergiler mergiler onlar çıkıyor ve net olarak benim elime geçecek rakam dört bin iki yüz elli. yüz altmış saat çalıştığımda. Euro'ya çarptığımız zaman dokuz yüz yetmiş iki euro yapar. dokuz yüz yetmiş iki euro benim aylık net kazancım olacak. Bu da yüz altmış saat çalıştığım zaman bu para benim hesabıma geçecek. Şimdi bu bu şekilde kalacak mı arkadaşlar? Şimdi diyeceksiniz ki çok az. Evet az. dokuz yüz yetmiş iki euro nedir? Şimdi bu bu şekilde kalmayacak. Artı da ben şu şekilde yine de kazanç sağlayabileceğim. Cumartesi ben işe çıkarsam artı olarak yüz elli zloty yine hesabıma yatacak. Yani aylık maaşıma eklenecek yüz elli zloty. Artı da bir gün izin eklenecek. Pazar günü ben işe çıkarsam üç yüz zloty eklenecek aylık hesabıma. Yani aylık maaşıma üç yüz zloty tekrar eklenecek ve bir gün izin eklenecek. Bayram günleri ben işe çıkarsam tekrardan üç yüz zloty bir daha eklenecek ve izin hesabıma yani aylık e, kullanacağım izin de eklenecek. Çünkü ben orada çalıştım. Bu yüzden de benim izine izin kullanma hakkım olacak. Şimdi ben cumartesi işe, işe çıktım. Cumartesi çıktım. yüz elli zloty benim hesabıma, yani bu maaşıma mesela dört bin iki yüz elli mi? dört bin iki yüz elliye yüz elli tekrar eklenecek ve tatil günü çıktığım zaman tekrardan e, üç yüz zloty tekrar eklenecek ve e, buna da artı olarak da bir izin günü eklenecek. Ayda cumartesi, sadece cumartelerini sayalım oluyor. Yani dört cumartesi işe çıkarsam yani dört bin iki yüz elliye altı yüz ekleyeceğiz. Kaç yapar? dört bin sekiz yüz elli yapar. dört bin sekiz yüz elli artı da dört gün izin kazanmış olacağım.
Yani o izini de istediğim zaman kullanabileceğim. Ondan sonra artıda burada bonuslar var. bin zloty, yedi yüz zloty, sekiz yüz zloty, dokuz yüz zloty, işte nasıl çalışırsan o da işte bonuslar da ona göre de değişiyor. Yani bunu da bin zloty diye eklesek, bin zloty eklediğimiz zaman beş bin sekiz yüz elli yapar. beş bin sekiz yüz elli zloty. Aylık yüz doksan iki saat çalışırsam bonuslarla birlikte benim kazancım beş bin sekiz yüz elli zloty olacak net olarak. bin üç yüz kırk euro yapar. Haftada altı gün çalışacağım ve bu parayı kazanacağım, bu parayı kazanacağım. Artı da dört gün izinde kazanmış olacağım. Umowa Praca'da siz mesai kalırsanız dört saat olarak mesai her gün diyelim ki, yani bu her zaman olan bir mesai olmayacak. Size işte bize burada söyleniyor mesai kalacak mısın diye. Mesaine ben kalırsam eğer Umowa Praca ile çalış-, çalıştığımda mesaine kalırsam artı da sekiz saatten hariç dört saat tekrar ben eklersem bu sefer dört saat için iki yüz zloty benim aylık maaşıma eklenecek. Saatlik olarak elli zloty'ye gelecek arkadaşlar. Yani Umowa Praca'nın böyle bir artıları da var. Şimdi ben haftada, haftada yani sekiz saat, haftada on iki saatten çalışırsam normal alacağım paranın dışında haftalık bin zloty yine de ekleyebileceğim maaşıma. beş gün boyunca ben sürekli mesai, mesaine gidersem bir ay boyunca aylık olarak da dört bin zloty para yapar. dört bin zloty da yaklaşık bin euro para yapar arkadaşlar. Bir avantajları var. Bazıları diyor ya Polonya'da maaşlar az. Az değil arkadaşlar. Polonya'daki size gösterilen maaş aylık yüz altmış saat çalıştığınızda kazanacağınız parayı söyleniyor size. Burada mesailer eklenmiyor. Bonuslar, işte bu kadar bonus alacaksınız. Bunlar eklenmiyor çünkü işe başladığınız zaman bu, bu bonuslar sizin hesabınıza yatacak bir şey değil. Ve yeni işe başladığınız zaman size mesai çok fazla verilmiyor. Öncelikle alışmanız gerekiyor. Dil öğrenmeniz gerekiyor. Zaman böyle bir iş sözleşmelerine geçtiğiniz zaman arkadaşlar yani aylık kazanacağınız para az olmayacak. Şimdi mesela yüz altmış saat çalıştığımda dört bin iki yüz elli zloty kazanıyorsam altmış saati ben iki yüz elli yaparsam kaç yapar? Yaklaşık iki bin euro para yapar arkadaşlar. Yani bonuslarla birlikte. Az para değil iki bin euro. Bunları ben size bugün, e, anlatma gereği duydum. Hani bunları bilin. Sonuçta bilmenizi gerçekten istiyorum. Hani yarın öbür gün içinizde hani Polonya'da uzun süre kalmak isteyenler ol-, oluyor. Uzun süre bir yerde çalışmak isteyenler olacaktır. Yani büyük ihtimalle öyle insanlar mutlaka var. Yani o insanlar için aslında bu video arkadaşlar. Hani ne bileyim fa-, kafanızda farklı bir iş türleri, farklı bir şeyler varsa bu, bu video sizi ilgilendiren bir konu değil. Bu video sizi hiç ilgilendirmiyor arkadaşlar.
Ama bilmeniz, bunları bilmeniz tabii ki de sizin için daha iyi. Dışında Umowa Praca ile çalışmaya başladığım zaman burada multisport kartlar var. Multisport kartı da e, aylık seksen yedi zloty ödüyorsunuz. Bu da işte oradaki şeyler var. Mesela Multisport'un kendisi, Multisport Plus var. Multisport yine de bir şey, yani Multisport çocuklar için gibi gibi böyle bir seçenekler oluyor. Şimdi Multisport'u ben alırsam aylık seksen yedi zloty ödeyeceğim ve Polonya'nın herhangi bir yerinde Multisport'la giriş yapılan spor salonu varsa bu fark etmez. Fitness olabilir, boks olabilir, güreş olabilir, e, ne bileyim e, sauna olabilir, hamam olabilir ya da baseyn olabilir. Herhangi bir yere gidip ben o Multisport kartı kullanıp oraya giriş yapabiliyorum. Umowa Praca bunu da veriyor size. Artı da Umowa Praca ile çalışmaya başladığınız zaman ev tutacağınız zaman da bu da size bir artı artı sağlıyor. Çünkü siz artık e, firmaya bağlısınız. Umowa Praca'da diyelim ki benim iş yerinde sonuçta herhangi bir şey olabilir. Ne bileyim bir yerde ayağında bir sakat, sakatlanabilirsin. Ne bileyim işte dikkatsizlik olduğu zaman eline bilmiyorum ayna düştü veya kapı düştü. E, bilmem bir şey oldu. Olduğu zaman gereken evraklar var. O evrakları doldurup doldurduktan sonra sen e, evinde bir ay mı yatacaksın, iki ay mı yatacaksın o da belli değil. Bir şey olduğu zaman tekrar yine de sizin sigortanız onu karşılayacak. Artı da e, siz evinizde yattığınız zaman sizin maaşınız yine de ödenecek. yüzde sekseni maaşın, mesela diyelim ki siz aylık dört bin iki yüz elli, ben dört bin iki yüz elli zloty kazanıyorsam yüzde seksenini ben alacağım. Burada sadece e, premia, buradaki bonus sizin hesabınıza gelmeyecek. Sadece maaşınızdan yüzde sekseni sizin hesabınıza tekrardan yatacak. Yani dört bin iki yüz elli değil üç bin beş yüz atıyorum, örnek veriyorum. Siz evinizde yattığınız bir iki ay yine de siz o parayı alacaksınız. Bu şekilde de bir artısı var. Ben bu, bu videoyu size bilgi amaçlı çekiyorum. Bunları bilin diye çekiyorum. Ben size burada iş teklif etmiyorum veya işe davet etmiyorum. Bir de Umowa Praca ile çalıştığınız zaman arkadaşlar, e, işveren sizi hiçbir şekilde hiçbir şekilde sizi aldayıp maaşınızı vermeme gibi bir söz konusu hiçbir şekilde olmaz. Öyle bir şeyin imkanı olmaz. Umowa Zlecenia'da tekrar bu şeyi size yapabilirler. Polonya'ya geldiğiniz zaman Umowa Praca'da böyle bir şey hiç söz konusu olmaz arkadaşlar. Yani bu da bilginiz olsun. Yani maaşınız, evrakta maaşınız ne yazıyorsa onu alacaksınız. Polonya neyi öğretecek size biliyor musunuz arkadaşlar? Ben şunu anladım. Polonya size sabırlı olmanızı öğretecek olan ülkedir arkadaşlar. Ben bunu çok iyi anladım.
Çünkü ben artık burada bekleye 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 baştan beri işte davetiyeyi bekle, vizeyi bekle, buraya geldikten sonra oturum kartını bekle, Umowa Praca'ya geçmek için onu bekle. Bakın ben Umowa Praca'ya geçmek için tam tamına bir buçuk sene bekledim. Bir buçuk sene. Ben orada çalışıyorum zaten. Yani bir senedir, bir buçuk senedir çalışıyorum ve ben gittim. İşte burada kierownik derler. Ona gidiyorsun, işte söylüyorsun ben Umowa Praca'ya geçmek istiyorum. Ben burada çalışıyorum. O da görüyor senin çalıştığını falan. Ee, yani uzun süredir, uzun süre çalışıyorsan Umowa Zleceniya'dan Umowa Praca'ya geçiş, geçiş olabiliyor. Ama işte kısa süre çalışıp da veya hemen apar topar Umowa Praca'ya geçemiyorsun. Ee, Umowa Praca'ya geçmen için tekrardan burada en az Lehçe dili bilmeniz gerekiyor. Böyle bir şartları da olabilir. Bilmiyorum, farklı bir e, farklı yerlerde, farklı şehirlerde belki Umowa Praca'ya geçiş daha kolaydır. Ne bileyim altı ay çalıştıktan sonra belki onlar o şekilde alıyordur. Ya da bir sene geçtikten sonra alıyordur. E, bizim burada çok sıra olduğu için bu yüzden bir buçuk sene bekleme zorunda kaldım. Yani bekleyeceğiz. Başka yapacağımız da bir şey yok. Çünkü bana bu Umowa Praca lazımdı. Bu yüzden bayağı bu, bu şekilde bekledim. Şu anda rahatladım diyebilirim artık. Ee, izinim olacak. Ne bileyim senelik yirmi gün izin kullanabileceğim. İşte artı dediğim şekilde yani Umowa Praca ile çalışmaya başladığın zaman senelik yirmi günlük izniniz oluyor. Onu da istediğin zaman gene de kullanabiliyorsunuz. Onun dışında da cumartesi günleri işe çıktığınız zaman, bayram günleri işe çıktığınız zaman artı yüz elli zloty, bayram günleri üç yüz zloty, pazar günleri üç yüz zloty, tekrar yine de kazancınıza kazanç katabiliyorsunuz. E, artı da işte izinler, işte ayda dört kere e, cumartesi gün çıktığınız zaman dört gün izin hakkınız yine de oluyor. Yani bunları toplayıp toplayıp yine de siz izine gidebiliyorsunuz. Yani böyle böyle bir artıları var ama Umowa Zleceniya'da böyle bir şey yok. İşte dediğim şekilde sadece gittiğin gün alıyorsun. Bayram günleri falan işe çıkmadığın zaman işte on gün mü burada Polonya'da bayram? Size dediler mi iş yok? Sen evinde yatıyorsun. Maaşın yürümüyor. Ama Umowa Praca'da böyle değil. Rahatsın. Yat evinde. Yine de paran yürüyor. İşte böyle bir artıları var Umowa Praca'nın. Yani bu Umowa Praca arkadaşlar Polonya'da uzun süre e, çalışmak isteyenler, ne bileyim her insanın e, kafa yapısı aynı olmayabiliyor. Bazıları buraya gelip farklı bir işler yapmak istiyor. Bazıları tabii ki de herkes burada sonuçta fabrikada çalışacak veya depoda çalışacak diye bir şey, bir şey yok.
E, işte bunu ben e, Polonya'da uzun süre bir yerde çalışıp, bir yerde çalışmak isteyenler, fabrikada, depoda çalışmak isteyenler için e, onlara daha çok ilgilendiren bir konu. Ama sizin işte dediğim şekilde buraya gelip bir sene bir yerde çalışıp ondan sonra bilmiyorum farklı Avrupa ülkelerine geçmek istiyorsunuzdur. Ya da bilmiyorum kendinize bir kafe veya kebapçı veya ne bileyim kafeterya veya bilmem bir şeyler açmak istiyorsunuzdur. Bunlar da olabiliyor. Hani sonuçta hepimiz farklıyız yani. Bizim de tabii ki de kafamızda kurduğumuz, planladığımız bir şeyler var. Biz de sonuçta hayat boyu ömrümüz bitene kadar, ömrümüzü bitirene kadar bu işte kalmayacağız. Ama şu anda çalışmam gerekiyor. Bu şekilde devam etmem gerekiyor. Ee, bu yüzden de ben bu şekilde şimdilik bu şekilde devam edeceğim. Bilmiyorum, işte dediğim şekilde sizin farklı kafa, farklı düşünceleriniz, farklı bir şeyler yapmanız gereken farklı iş türleri olabilir. Bu yüzden hani saygı duyuyorum diye ben burada videoyu kapatacağım arkadaşlar. Umarım sizin için bir faydalı bir video olmuştur, bilgili bir video olmuştur. O zaman tekrar diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Videolarda like basıp beni de desteklerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın.